İsrail-Filistin Savaşı'nda Müslümanların yapabilecekleri manevi metafizik çalışmalar var mıdır?
Siz diyor bunun cihan neresinde okursanız okuyun, ayetlerin, harflerin melekleri antikor üretir gibi başka melekler gönderecekler diyorlar. Onlar da nerede onlar, nerede onlar diye yalnız ki güdümlü füze hedefini arar ya, onlar da onları arayacaklar diyorlar. Çünkü bunun için bir başkası geldi. Bak bir soruya baş, birden fazla varlık işte.
Çok mübarek bir yerdeyiz hocam şu an. Vallahi içimde ürperiyor yani.
Şimdi diyor ki
Bu savaş devam ederken İsrail ve Siyonistler metafizik harp silahlarını kullanıyor mu?
düşman sadece kurşunla, topla, bombayla savaşmıyor. Bu hazır gıdaların içerisine istedikleri zaman metafizik eylemler yapabiliyorlar. İşte onlar o rotayı bulmuşlar. Uçaklarını oradan gönderip oradan getirmişler.
Sevgili dostlar merhabalar. Ben tarihçi yazar Koray Kamacı. Yine çok önemli bir video analizde karşınızdayız. Sevgili İsmail Ernur Yılmaz hocamla beraberiz. Gerçekten de çok uhrevi bir yerdeyiz. Neredeyiz? Yavuz Sultan Selim Camii'ndeyiz. Geziye gelenler hatırlayacak. Burada güzel anılarımız olmuştu. Hem Yavuz Sultan Selim Camii'nde hem de Yavuz Sultan Selim Han'ın türbesinde. Gerçekten de buradaki o manevi hava, bu enerji hava müthiş. Yani onu söyleyebilirim. Özellikle buradan da tüm bizi izleyenlere kucak dolusu selamlar gönderiyoruz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Hocam geziyi andık. Nasıldı gezi?
Ee, gerçekten teşekkür ediyoruz gelen arkadaşlara. Çünkü herkes güzel niyetlerle gelmiş. Çok güzel oldu, çok güzel şeyler oldu. Allah gelenlerden de gelemeyenlerden razı olsun. İnşallah onlar için de huzurlu güzel bir gezi olmuştur. Tabii gelen arkadaşlar çok ısrar ettiler. Hocam illa Ayasofya, illa Ayasofya dediler.
Evet.
Hatta ben de mübareklere dedim Ayasofya'ya gidelim diye. Onlar da olur dediler ama yirmi üç Aralık'ı özellikle istediler.
yirmi üç Aralık tarih.
Yani niyeyse artık.
Geçen tarihte de hocam siz verdiniz. Geçen tarihte eğer bana kalsa pazar günü gelseydik burada fırtınada mahvolacaktı. O gün pazar bayağı soğuktu. Cumartesi çok da hava iyiydi. Denk gelmişti. Herhalde bir bildikleri vardır.
Herhalde belki de orada, o gün orada ortaya çıkacak o sebebi de. Belki o zaman söyleyebilirler. Nasıl ki adayı, adada gittiğimiz zaman söylemişlerdi.
Evet. yirmi üç Aralık'ta da bir sebep çıkar metafizik silahı.
Bir sebep çıkar. Bakalım nasip.
Evet. İnşallah arkadaşlar İsmail Hocam'ın da söylediği gibi yoğun talepler neticesinde yirmi üç Aralık Cumartesi günü Allah izin verirse inşallah biz Ayasofya gezisini düzenleyeceğiz. Gelmek isteyenler yine Metur öncülüğünde. Tabii Metur da bu anlamda çok istedi, katkı sunmak da istiyor. Bu konuda da söylediler. Hani bizim öncülüğümüzde olsun diye. Tabii şu anda da görüşmeler devam ediyor herhalde hocam. Ama yirmi üç Aralık Cumartesi günü kesinlikle Ayasofya turumuz inşallah başlayacak.
İnşallah.
Bu videodan da duyurusunu yapalım. Daha sonra zaten çekeceğimiz önümüzdeki haftaki videolarda da bunları tekrardan anlatacağız. Geziyle alakalı daha detaylı bilgiler de vereceğiz. İsterseniz direkt konuya geçelim hocam.
Peki inşallah. Gündem yoğun.
Hocam gündem yoğun. Şimdi izleyicilerimiz çok soruyor. Ben de buraya notları alıyorum. Şu an mevcut İsrail-Filistin savaşında Müslümanların yapabilecekleri manevi metafizik çalışmalar var mıdır? Bunu mübareklere sorabilir miyiz? Buyurun hocam.
Tabii inşallah.
Şimdi diyor ki ekstra bir şey yapmanıza gerek yok. Sadece bakın ve sadece Allah'ın kitabındaki yani Kur'an-ı Kerim'deki Beni İsrail'in geçmişte yaptıklarından dolayı Allah'ın onlara yazdığı lanetler, anlattığı cezaları bildiren ayetleri bile okusanız diyor. Bak sadece ayetleri okusanız bir şeyleri çalıştırırsınız diyor. Niye? Çünkü arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'in bakın her harfinin yani Elif, B, T, S, C değil her ayetinin bir harfinin meleği vardır. Ve bu melekler nasıl ki vücutta alıyorlar antikor üretir sürekli. Onların da ürettiği melekler varmış. Yani ne diyor ki siz diyor yani İslam dünyası cihanın her bir yerinde bu ayetleri okumaya devam ederlerse diyor bak sadece bu ayetleri ve özellikle işin başında da bu Gazze'deki kardeşlerimizin kurtulması niyetiyle diye söylerlerse bu Kur'an-ı Kerim'de Beni İsrail'i cezalandırdığı ayetler Allahu Teala'nın ve özel bak siz bir şey sorunuz şimdi bir şey diyorlar.
Hangi ayetler hocam?
Bak diyorlar ki o ayetlerden on yedi tanesini seçerek yapsınlar diyor. Bak on yedi sayısında bir hikmeti var demek ki. on yedi ayeti diyor virt gibi okumaya devam ederlerse ki Müslümanlar ister Avustralya'da, ister İsveç'te, ister Rusya'da, ister Türkiye'de, ister Arnavutluk'ta siz diyor bunu cihanın neresinde okursanız okuyun. Onlar diyor işte o her o ayetlerin harflerinin melekleri antikor üretir gibi başka melekler gönderecekler diyorlar. Onlar da nerede onlar, nerede onlar diye hani ki güdümlü füze hedefini arar ya, onlar da onları arayacaklar diyorlar. Yani bunun için diyorlar hani böyle ekstra dav- metafizik davetlere falan ihtiyacınız yok diyorlar. Çünkü zaten Allah size sunmuş. Yani bakın Kur'an-ı Kerim'in şifa vermediğine kimse şifa veremez. Metafizik şifa bunu diyor. Yani ekstra bir şey yapmanıza gerek yok. Sadece bu ayetleri okuyun diyor. Ulvi alemden çalıştıracağınız çarklar, boyut kapıları diyor. Aynı onları melekleri gönderecek. Onlar da onları arayacaklar. Nerede onlar, nerede onlar diyerekten diyor. Bir de bir şey daha söylüyor. Soruyu bir daha tekrarlar mısınız?
Gazze-İsrail Savaşı'nda yani Müslümanların yapabilecekleri manevi metafizik çalışmalar var mıdır?
Çünkü bunun için bir başkası geldi. Bak bir soruya birden fazla varlık işte.
Çok mübarek bir yerdeyiz hocam şu an. Vallahi içimde ürperiyor yani.
Şimdi diyor ki onların diyor yayınlarını izlerseniz diyor hep aynı şeyi söylüyorlar diyor. Şimdi onlar da kendi taraftarlarına moral vermek adına işte bazı şarkılar söylüyorlarmış herhalde, danslar ediyorlarmış ve şunu kullanıyorlarmış hocam ve izleyicilerimiz. Şehitleriniz size yardım etmeyecekler. Bakın neden?
Allah Allah.
Bakın çünkü şehitlerin evet şehitler dünyada ölümsüz olsalar da Allahu Teala onlara tekrar savaşma görevi verebiliyor. Yani bunun pek çok örneği bu İstanbul'da da mevcut. Hatta Bakü'de Zuhurat Baba Türbesi vardır. Meşhurdur mesela Fatih'in askerleri Bakırköy'e geldikleri zaman Bizanslar su kuyularını zehirlemişler. Asker susuz kalmış. Sonra asker savaşacak ama suyu yok. Derken bir ihtiyar bir amca çıkıyor. Sırtında su kırbasıyla bir sürü yüzlerce askere su dağıtıyor. İyi de bakıyor bu su hiç mi bitmez? Bunun üzerine komutanlar soruyorlar ya baba sen kimsin? Diyor ki bana Zuhurat Baba derler. Fatih'in ordusu subayım diyor. E defterlere bakıyorlar böyle bir zat yok. Bir dakika amca diyorlar. Komutan sırtındaki kırbayı alıyor. Şüpheleniyorlar ve e, baktığı zaman kırbaya bir anda bayılıveriyor bakan komutan. Uyandığı zaman diyor ki o kırbanın içinde adeta bir umman, bir okyanus vardı diyorlar. Sonra bakıyorlar ki o baba yok, gitmiş. Sonra fetih müyesser olunca aynı beldede onun cenazesini buluyorlar. Ve ulema diyor ki bu zaten şehitti.
Yardıma geldi. Bunun gibi düşmanlarımız bizi bizden daha iyi tanıyorlar. Yani ve bizim bazı niteliklerimiz bize unutturulmuş veya günahlarımız hasebiyle biz unutmuşuz, görmemiş, engellenmişiz. Bak onların bizim için, bak bizden korktuklarından çok şehitlerimizden korkuyorlar. Ama diyorlar ya gelmeyecekler size. Yani yardıma gelmeyecekler diyor. Bunu sağ, bunu sağlamaya çalışıyorlar kendilerince diyorlar. Yani o yüzden de bu gelen mübarek şunu diyor. Allah için, Kur'an için, İslam için şehit olanların ruhlarına hediye gönderin diyorlar. Sizi görsünler, halinizi görsünler diyorlar.
Onu da yorumlarda yazsınlar hocam. Yorumlarda arkadaşlar yazsın. O ayetleri de yazsın ki bütün kardeşlerimiz bu ayetlerden faydalansın. Kur'an-ı Kerim'in bu şifasına mazhar olsun diyelim. Diğer sorumuza geçelim hocam.
Amin inşallah. Peki.
Hocam peki metafizik istihbarat, özellikle bunu sorabilirim. Bu savaş devam ederken İsrail ve Siyonistler metafizik harp silahlarını kullanıyor mu? Ki biliyoruz şimdi bunların e, bu anlamda yaptıkları e, metafizik istihbarat bünyesinde oluşturdukları bazı hususlar da var İsrail'in. İşte Kabala var vesaire, birçok şey var. Yani bu konuda ne diyebiliriz? Buyurun hocam.
Diyorlar ki sizden daha çok çalışıyorlar. Ve onlar tabii ki şeytani olarak çalışmaya çalışıyorlar.
Tabii.
Ve ada videosunda Zühre Yıldızı'na sormuştuk hatırlarsanız. Zühre Yıldızı da benden yardım istiyorlar ve beni mecbur ediyorlar demişti. Özellikle diyorlar ki Kıbrıs'ta çok ciddi metafizik davetlerde bulunuyorlar, dileklerde bulunuyorlar.
Güney Kıbrıs'ta mı Kuzey Kıbrıs'ta mı? O da önemli çünkü.
Kuzey diyorlar.
Kuzey. Bizim oldu yani bizim şeyler.
Evet.
Evet.
Bu üzücü bir şey ama tabii ki dünyanın şartları, küreselleşme var. Her şey istediğimiz gibi olmuyor. Ama şu var, onlar dua ediyorlarsa bizim daha çok dua etmemiz lazım.
E tabii ki. Dua müminin en çok en büyük silahıdır.
Yani ve şunu söyler, dikkat edersiniz zaten diyorlar. Hani bunu normal halk bile anlayabilir. Gazze Savaşı başlamadan önceki halinizle şimdiki haliniz, insanlar özellikle namaz kılmada daha zorlanıyorlarmış. Niye? Şu anda tüm kabalistler tüm evrene, yani sadece Türkiye'ye değil, Arap ülkelerine, Amerika'daki Müslümanlara sürekli üzerine Kabala büyüleri okuyorlar diyorlar. Hmm, bak bir şey daha söylüyor. Şu an yaşadığınız küresel dünyada, e, kapitalist sistemde siz neye alıştırdılar? Bir, kapalı hazır gıdayı tüketmeye.
Maalesef.
Heh, diyorlar ki bu hazır gıdaların içerisine istedikleri zaman metafizik eylemler yapabiliyorlar. Yani kapalı gıdalar olduğu için, hepsi tek bir banttan çıktığı için.
Çoğu bunların firması zaten maalesef.
Ve şunu söylüyorlar, bakın Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir hadislerinde bir sahabe Efendimiz'e bir dua öğretmiş. Bismillahillezi la yeduru me esmihi şeyin fil arz ve la fis semai ya hayy ya kayyum diye. Bu hadisin görüntüsünü e, inşallah arkadaşlar da veririz, yayınlarlar Politat'ta.
Evet, biz de onu yayınlarız. Arkadaşlar da ondan faydalanır.
Yani Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuş ki eğer bir şey yiyip içmeden önce o içeceğin nesneye veya yiyeceğin gıdaya bu duayı üç kere okursan içerisinde zehir olsa sana tesir etmez. Yani gerek metafizik tehlik, zehir, gerekse biyolojik zehir. Bunu e, inşallah dikkat edelim. Çünkü çoğumuz artık hazır gıdalar kullanmak zorundayız. Yani buna mecbur edilmişiz. Yani sistem ona göre ayarlı. Bir de bir şey daha var.
Maalesef.
O da bu fırsat eğitimi. Sadece gıdalar mı hazır? Hayır. Giydiğimiz şeyler de maalesef. Nasıl ki hani bazen izleyeceğimiz bilirler. Hani bazen evlerinde muska çıkar, büyü çıkar değil mi? Aa, bunu buraya kim koydu? E şimdi markalar var. Markalardaki desenler var. Bazıları çok dikkatli bakarlarsa tılsımları apaçık görürler. Hele hele maalesef çok pahalı başörtüler var, <laughs> tamam mı? Ya bunu hanım Hanım kardeşlerimize defaatla gösteriyorum.
Ha, ben kim oldu Evet, anladım. Hangi firma oldu?
Bak diyorum kafatası var burada. Ölüm büyüsü var diyorum. Zincir var, bağlama büyüsü var. Kemer var, bağlama büyüsü var. Bu senin kafanı bağlıyor diyorum. Tamam hocam ama çok para verdim. Eskisini ondan sonra almam <laughs> diyor.
Sağlığından daha mı önemli ya?
İşte e, neyse yani bilelim diye.
Hayret. İnsanlar da uyuşturulmuş hocam.
Evet. Bakın arkadaşlar bilelim diye söyleyelim. Çünkü düşman sadece kurşunla, topla, bombayla savaşmıyor.
Evet.
Yani bakın niye em diyor
Bir laf, bir, bir, çok özür, bir laf var hocam. Çanakkale'den giremeyen düşman Çanak antenden giriyor. Bir de böyle bir durum var yani. Meşhur bir laftır.
güzelmiş.
Evet.
Giydiğimiz maalesef nesnelerde de var bu. Hepsinde diyemeyiz ama veyahut da mesela bir emir gelir. Tamam belki hiç, hiç yapmaz. on yıl firmadır ama emir gelir derler ki sen bunlara şu tılsımı işle. Bunu giysinler.
Veya tılsım olduğunu da bilmiyordur hocam.
Ha, belki bilmiyordur. Mesela bu, bunu yaptır der. Bunu yapabilirler arkadaşlar.
Evet. Hocam şimdi çok çok önemli bir soruya gelip e, kapanışı da onunla yapalım. Siz diğer videolarda çok söylemiştiniz. Arkadaşlar da muhakkak bizi izleyen kemik takipçiler de hatırlayacaktır. Her devletin bir şeyi vardır. Savaş ruhu vardır.
Hı.
Nedir bu savaş ruhu? Mesela kendi aracına göre işte yapar. Kimisi e, Yunanistan'da mesela denizaltıyı bulmuştuk.
Oceanos deniz, yani onlara yardım eden ruh kendisine bir mekan arar.
Oceanus. He. He.
Bir savaş aracı mekan tayin eder.
Evet. Mesela o, o, Okyanus bu Yunanlarındı.
Oceanos.
Okyanus denizaltısı. Sonradan baktık. Hakikaten bak ben Yunanistan Yunanistan gazetelerine dahi manşet olmuştuk. Bize hedef göstermişlerdi. Pentepos Takma başta olmak üzere. Ben o kadar araştıran bir adamım. Okyanus denizaltısını bilmiyordum. Siz söyleyince baktık, araştırdık. Evet, böyle bir denizaltı varmış mesela. Kullanılmıyor şu an yani. Bir tarafa çekilmiş, bekletiliyor, duruyor. O da enteresan.
Aa.
Şimdi bunun gibi tabii çok önemli hususlar var. Peki asıl soru şu. İsrail ordusunun savaş ruhu şu an hangi araçlarda olabilir?
Bakın e, demin dediğiniz gibi şu an aktif olmayan bir aracın içindeymiş. Hocam yeşil uçaklar var. A dört Skyhawk uçağındaymış. Yani A dört tipi savaş uçağıymış bu. Ama şu an müzedeymiş. Yani evet bu daha önceki altmış yedi savaşında, yetmiş iki savaşında kullanım, evet, daha önceki savaşta kullanılmış ve şunu söylüyorlar.
Okyanus gibi kullanılmıyor.
İsrail Hava Kuvvetleri'nin cesareti kara kuvvetlerinden daha iyi diyorlar. Yani bakın modern savaşlarda, yani daha doğrusu ateş çağının savaşında hedef bölge havadan veya karadan bombalanır. Bombalarla imha edilir. Kalan kısmı da piyade ve tankçılarla süpürülür. Yani yüz yüze, hani eski zamanda olduğu gibi kılıçla mızrakla savaşmak istemiyorlar. Yukarıdan bombayı veya füzeyi atıp imha edip kalanı temizlemek. O yüzden diyorlar mesela İsrail Hava Kuvvetleri'ndeki manevi güç daha fazla diyorlar. Ha bir de şey var bak.
Oradan kaynaklı.
Şu an bir şey gösteriyor. Savaş uçaklarında hep şeyler var hocam. Şu an gösterdikleri görüntülerde altı köşeli yıldız.
Evet.
Hani Cümletil Esma dediğimiz veya Davut Aleyhisselam'ın kalkan dediğimiz tılsım var.
Davut Yıldızı deniyor.
Yani Allah'ın bütün esmalarını temsil eden, geçmiş Beni İsrail, İsrail peygamberlerinin kullandığı, onu kullanıyorlar. Yani diyorlar ki İsrail'in şu an diyorlar en güçlü kısım olduğu kısım havada diyorlar. Yani manevi bereket olarak söylüyoruz bunu. O yüzden diyorlar zaten Gazze Savaşı da havadan yapıyorlar. Yani havadan yıkıyorlar, evet.
Ama tabii karadakilerin hepsi çapulcu. Asker demeye şey yok yani. Çapulcu, çapulcu ordusu. Net. İsrail, biz bunu her zaman söylüyoruz. Hiç kimseden de korkmadan ana akım medyanın söyleyemediklerini söylüyoruz. Çapulcu ordusu. Ordu değil ya bunlar. Böyle ordu olmaz. Oradaki çocukları, kadınları, masum insanları öldüren ordu değildir. Onun altını çizelim.
Zaten Yahya Efendi Türbesi'nden çıkarılmıştık ya, Yıldız Parkı'na devam etmiştik.
Evet, devam etmiştik hocam.
Orada ne demişlerdi? Savaşırlarken Bakıyorlar ki İsrail ordusu uçaklarını hep aynı rotadan gönderiyor. Hep aynı rotadan geliyorlar, vuruyorlar, bombalıyorlar ama Mısır'ın kullandığı Sovyet silah sistemleri bunları engelleyemiyor ve peşinden aynı rotadan da geri gidiyorlar.
Bu altı gün savaşları.
O veya altmış yedideki veya yetmiş ikideki tam tarih o kadar iyi değil.
altmış yedi, evet.
Sonra öğreniyorlar ki İsrail ordusu Yavuz Sultan Selim Han'ın Mısır, bak hatta şu an onun mekandayız.
Onun mekanındayız, evet.
Allah rahmet eylesin ecdad ve şehitlerimize. İnşallah onların ruhaniyetleri de Gazze kardeşlerimize yardım ederler Allah'ın lütfuyla. Yavuz Sultan Selim Han hani e, Mısır'a sefer ederlerken hani meşhur atından inme hikayesi var ya.
Evet.
Arkadaki vezirler diyor ki efendim yaşlılar var aramızda.
Sina Çölü'nde değil mi hocam?
<laughs> Sina Çölü'nü geçerken e, yürüyemiyorlar. Siz ata binmediğiniz için binemiyorlar. Diyor ki Resulullah bana yaya yol açarken ben nasıl bineyim diyor.
At üstünde bineyim, evet.
Heh, işte onlar o rotayı bulmuşlar. Uçaklarını oradan gönderip oradan getirmişler.
Sina Çölü'ndeki rotayı. O çok önemli.
O bereketi kullanmak için.
Bu önemli, evet. Bu çok önemli.
Ah bizler bilmiyoruz, onlar biliyorlar.
Onlar biliyor maalesef.
Heh. O yüzden bak ne diyorlar zaten dikkat edin, en çok şehitlerimizden korkuyorlar.
O savaş ruhunu bir daha tekrarlayalım mı hocam?
Ha, o şey demiş, e, şu anda İsrail'e yardım eden savaş ruhu onların şu an emekliye ayırdığı bir A dört Skyhawk tipi savaş uçağındaymış müzede.
Önemli. Arkadaşlar muhakkak onu bulurlar. Videonun altına da yazarlar. Orada çok mahir arkadaşlar var bu konuda.
Maşallah.
Bir baksınlar bakalım fotoğraf kaç tane var? Bir de o da önemli. Şimdi ha, hangisi işte hangisi veya bir tane mi var onu da bilmiyoruz değil mi?
Genelde bir tane olur ve bunlar hani niye o aracın içine girer? Onu kullanan askerin kahramanlığı buna, buna daveti gösterir. Yani demiştik ya, oturan Allah vermiyor. Gidene, savaşana, yola, yola gidene veriyor. Şimdi evet onlara savaştılar altmış yedi, yetmiş ikide veya seksen ikide. Ne oldu? Onlardan da sonuçta kahramanlar çıkıyor. İşte kahramanlığa giriyor o ruhlar ve zafer kazandırıyor onlara. Diyor ki bu hak ediyor çünkü diyor. Hani bu cesaretiyle, fedakarlığıyla bu harbi hak ediyor diyor. O ruh gelip ona yardım ediyor ve orada kalıyor.
Hocam var mı eklemek istediğiniz bir şey? Yok.
Bir an evvel oradaki ve cihanın her bir yerinde, Doğu Türkistan'da olsun, Keşmir'de olsun, Filistin'de ve daha cihanın her birçok yerinde zulüm gören, acı çeken, evlerine edinmiş olan Müslüman kardeşlerimizin acilen afiyete çıkmalarını diliyorum. İzleyicilerimizin de e, şu zor günlerde özellikle hastalıklara karşı korunmalarını istiyorum. Evlatlarının fitnelerden korunmasını istiyoruz. Çok fazla şeyler, acı şeyler duyuyoruz. Özellikle teknolojiye dikkat edin. Bağımlılık yapıcı şeylerden Allah evlatlarınızı korusun inşallah.
İnşallah amin. Bize bugün eşlik eden sevgili Mustafa kardeşim, bizim takipçimiz, üniversite öğrencisi, çok değerli, gerçekten iyi bir bu zamanda bulunabilecek değil mi?
Helal.
Ferasetli ve efendiliğiyle bizlere de eşlik ediyor yönetmen olarak. Ve hocamız, hocamız Ali Osman hocamız da bizlere eşlik etti. Ali Osman hocamızdan da Allah razı olsun inşallah. Sevgili dostlar, bizden bugünlük bu kadar. yirmi üç Aralık Cumartesi günü hepinizi Ayasofya'ya bekliyoruz. Allah'ın izniyle Ayasofya'da gezimizde görüşmek üzere diyelim.